Evet, bunu bekliyordum. Konya'da yaşayan Çiğdem E'nin beş ay önce eve dönmemesi üzerine yakınları tarafından polise kayıp başvurusunda bulunuldu. Çiğdem E'nin kayıp olmasını şüpheli olarak değerlendiren Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri kadının son görüldüğü bölgelerden geriye dönük güvenlik kamera kayıtlarını incelemeye aldılar. Kaçırılmış ya da öldürülmüş olabileceği şüphesiyle Afganistan uyruklu dört şüpheliyi gözaltına aldılar ve sorgulamada bıçakla bu kadını öldürdükten sonra Karatay ilçesi Nakipoğlu Mahallesi Hacı Hasanbaşı Caddesi üzerinde bulunan müstakil bir evin bahçesine gömüldüğünü belirledi güvenlik güçleri Konya'da. Gömüldüğü yerin video görüntüleri de var. Onları da getirelim, ekrana gösterelim.
Nereye gitme abi?
Kim bilir ne oldu? Gündüz gözüyle mi işlendi bu cinayet? Nasıl işlendi? Ama tam beş aydır bu kadın bu binanın bahçesinde bu vaziyette gömülü. Düşünebiliyor musunuz? O mahalle bir cenazeyle, bir cesetle birlikte yaşıyor. Burunlarının önünde, burunlarının ucunda kriminal insanlar dolaşıyor. Kadınları öldürüyorlar sokaklarda ya da evlerde. Bahçelere gömüyorlar. Çok pardon, bunun Hizbullah cinayetlerinde Allah aşkınıza ne farkı var? Apartmanda bu. Yani müstakil ev denilen de bu yani aslına bakarsanız iki katlı bir gecekondu apartman gibi bir şey Konya'da. Bunun bahçesine gömmüşler. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu Afgan göçmenler meselesi Türkiye'nin önemli tartışma konularından biri. İlk giriş yaptıklarında Afgan sığınmacılar hepimizin dikkatini çeken bir konu vardı. Demişti ki bunlar niye erkek? Tamamı erkek ve Amerika Birleşik Devletleri'nin aniden Biden yönetiminde e, Afganistan'dan apar topar çıkışından sonra kendimizi bu meselenin içinde bulduk. Şimdi e, bu Afgan gerçeğiyle ilgili en çok e, takip yapan, meseleyi hem siyaseten hem de ahlaken gündeme getiren isimlerden biri de İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez. Çömez bundan birkaç gün önce Afgan e, sığınmacılar, göçmenlerle ilgili bizzat onlarla konuşarak bence çok çarpıcı bir video çekti. on iki dakikalık bir video ve burada göçmenler bizzat kendileri hangi yasa dışı yollarla Türkiye'ye girdiklerini, nasıl korunup kollandıklarını anlatıyorlar. Hatta o videoyu ben kanalıma yükledim. Bir de kapak yaptık. Yarın sabah itibariyle videonun tamamını kanalımızda Sayın Çömez'in de izniyle yayınlayacağım. Çünkü görmenizi ve duymanızı istiyorum. Bence bir habercilik başarısı. Nasıl oldu da her yerde manşet olmadı onu da anlamıyorum doğrusu. Videonun birazını izletip hemen Turhan Çömez'i yayına alacağım. Salih, verir misin Turhan Çömez'in e, X hesabından o videonun bir, evet, playler misin lütfen?
Evet, hepinize iyi akşamlar. Size bu akşam Ayvalık sahillerinden sesleniyoruz. Bu sene turizm zor bir dönem geçirdi. Çünkü turizmde önemli sıkıntılar vardı. Birçok e, yerli turist daha ucuz olduğu gerekçesiyle karşıya Midilli Adası'na geçti. Fakat buna rağmen konuştuğumuz e, esnaf Ayvalık sahillerinde, Cunda sahillerinde Yaradan'a şükür diyor. Fakat bu arada sahilde dolaşırken bir başka gerçekle karşılaştık. Şimdi o gerçeği hep birlikte konuşacağız. Evet, seni tanıyalım.
Evet, merhaba efendim. Ben e, adım Nazar, Afganistanlıyım.
Adın Nazar. Önce bir isimleri konuşalım.
Evet. E, Nazar Azizi.
Nazar, Afganistanlısın.
Evet, Afganistanlıyım ben efendim.
Senin adın?
Ben adım Hal Muhammed, Afganistanlıyım.
Afganistanlısın.
Ben Mustafa'yım, Afganistanlıyım.
Mustafa. Evet, yanımızda üç tane Afganlı genç var. Aslında ben dolaşıp
Şimdi bu video, bu video bence çok önemli bir video. Videonun içeriğinde Turhan Çömez zaten X hesabına yazmış. kırk günde geldik Afganistan'dan yürüyerek. Sınırdan bizi kaçakçılar geçirdi. Polis yakaladı bizi ama bıraktı. Bir kez geri gittim, tekrar geldim. Burada kazandığım parayı dolara çevirip aileme gönderiyorum. Kaçak olduğum için parayı aracılar yolluyor. yüzde on komisyon veriyorum aracılara, e, diye bu videoyu yayınladı. Ya ben gözlerime inanamadım videoyu izlediğimde ve kulaklarıma inanamadım açıkçası. Ve bakın bugün Konya'yı konuşuyoruz. Turhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, yoldan bağlanıyorum. Umarım görüntü uygundur ve sesim gelebiliyordur Özlem Hanım.
Hem net görüyoruz hem de sesinizi gayet iyi duyuyoruz. Anlatacaklarınız çok önemli. Türkiye'deki bu Afganistan göçmeni, sığınmacıları meselesi nedir? Siz Konya dosyasını yeni duymuşsunuzdur herhalde. Şimdi bugün anlıyoruz ki beş aydır kayıp olan bir kadın Çiğdem E. dört Afgan tarafından öldürülmüş. Gündüz gözüyle Konya'da bir evin bahçesine gömülmüş ve beş ay sonra ancak bu bulunabiliyor. Siz üç Afgan e, sığınmacıyla, kaçakla bizzat konuştunuz. Türkiye'de ne yaşanıyor? Bize anlatır mısınız lütfen?
Şimdi biraz sonra, bir yarım saat sonra yeni bir video daha koyacağım Özlem Hanım. Yine aynı bölgede başka üç Afganlı kaçak. Onlar daha çarpıcı şeyler söyleyecekler size. Mesela hastanelere gidip sahte isimlerle, başkalarının isimleriyle, kimlikleriyle muayene olduklarını anlatacaklar. Çok daha vahim şeyler söyleyecekler. Yalnız e, bu Afgan meselesine gelmeden önce biraz zamanım varsa ben size az önce bu çocuk istismarı ile ilgili yaptığınız değerlendirmeye bir katkı sağlamak istiyorum. Eğer vaktim varsa.
Buyurun lütfen, dinliyorum.
Şu anda size size
Siz de bir, siz de bir hekimsiniz. Eminim sizin de söyleyecek bir şeyiniz vardır. Yani ben gerçekten aklımı kaçıracak gibi oluyorum. İki yaşında bir bebek istismara uğruyor. Her bulgusu var bedeninde. Bir hastanenin acil servisine geliyor. Oradakiler bakıyorlar ve bunu hiçbir şekilde kolluğa ya da adliyeye e, report etmeden, bildirmeden aynı çocuğu aynı kadere gönderiyorlar. Ne olmuş olabilir ya yani Türkiye'ye?
Şimdi çok vahim bir olay anlatacağım size. Yaşadığım, tanık olduğum, bizzat müdahale ettiğim ve ardından bir dizi gelişmenin yaşandığı bir olay anlatacağım. Ama ona geçmeden önce bakın, modern bir devlet nasıl olunur, medeni bir devlet nasıl olunur? Yurt dışını iyi tanıyan bir gazetecisiniz, önemli işler yapıyorsunuz. İngiltere'den örnek vereceğim size izin verirseniz. Bakın, birçok sınavı geçtim, orada hekimlik lisansı aldım, bir üniversitede iş buldum. Her prosedürü bitirdikten sonra üniversite heyeti beni karşısına aldı ve dedi ki sen çocukların korunmasıyla ilgili hangi eğitimleri aldın, ne tür donanımın var? Çok şaşırdım çünkü Türkiye'de böyle bir eğitimimiz yoktu bizim, böyle bir donanımımız yoktu, böyle bir sertifikamız da yoktu. Dediler ki bu ülkede çocuklar devletin geleceği olduğu için de, e, çocuk çok kıymetlidir. Her ne kadar annenin babanın yavrusu da olsa devletindir aslında çocuklar ve devletin temel sorumluluğu çocukların güvenliğini sağlamaktır. Ve ardından bir sürü kursa gittim ve hastanenin acil servisinde çalıştığım zaman en ufak şüpheli bir şey gördüğümde, ki bunun eğitimini aldık, hekim olarak zaten bilmeniz gerekir, hastanenin polisine ve sosyal servisine hizmet e, haber verdim ve oradan gerekeni yaptılar. Şimdi bu anlattığınız olay kabul edilemez bir olay. Bununla ilgili çok ciddi bir soruşturma yapılması lazım. Çok sert bir şekilde üstüne gidilmesi lazım. O hastane polisi de dahil olmak üzere, o çocuğun hastaneye gittiğinde kendisini gören hemşire, doktor başta olmak üzere hepsinin teker teker soruşturulması lazım. Şimdi ben sizi yirmi yıl öteye götüreceğim. Bu olayın tamamen aynısını yaşadım ben Özlem Hanım. Aynısını yaşadım. Bu bahsettiğiniz olayın aynısını yaşadım. İzninizle anlatacağım. yirmi ikinci dönemde milletvekiliyim. Bir telefon aldım. İzmir'den bir kadın arıyor beni. Dedi ki telefonun ucundaki ses, Turhan Bey sizi tanıyorum, biliyorum. Burada çok vahim şeyler oluyor. Ben artık bir doktor olarak başa çıkamıyorum, vicdanım sızlıyor. Bana yardımcı olur musunuz? Nedir dedim doktor hanım. Ben dedi falanca hastanede bir çocuk doktoruyum ki bugün profesör oldu, ismini vermeyeceğim. Çok saygın bir profesör, çocuk profesörü. Bizi izliyorsa zaten o da dikkatli takip edecektir. Dedi ki burada on yedi aylık bir bebek var. Bu çocuğa defalarca tecavüz edilmiş. Fakat adli tıp sağlam raporu verdi. Ben delireceğim Turhan Bey, gelir misiniz dedi. Ben Ankara'dan kalktım, İzmir'e gittim. Hastaneyi buldum gecenin saat biri. Çocuğu muayene ettim hemşirelerin nezaretinde. Çocuğa tecavüz edilmiş. Ve adli tıp raporu sağlam diyor. Özlem Hanım sağlam yazmış adli tıp raporu. Ve doktor hanımı çağırdım. Gecenin birinde evinden geldi. Durum son derece vahim. O zaman Adalet Bakanı Cemil Çiçek. Gecenin saat ikisi.
Dedim ki Cemil Bey, sen Adalet Bakanısın. Adli Tıp Kurumu bu çocuğa sağlam raporu vermiş. Ve eğer bu çocuğun raporu yarın değiştirilmezse kıyameti kopartacağım. Partinizde, uygulamalarınızda yerin dibine girsin, ayrılıyorum sizden dedim. Ve ertesi sabah saat dokuzda Adli Tıp toplandı. Yeniden rapor verildi. Ve bu rapordan sonra çocuğa tecavüz edildiği kanıtlanmış oldu. Ve şimdi sıkı durun. Amcası, dayısı, annesi ve etrafında birçok kişi içeriye alındı. Sonradan olayı öğrendim. Maalesef Türkiye'nin başına çocuk istismarı, pedofili tipler yurt dışından musallat olmuş ve bu çocuğun görüntülerini yurt dışına parayla satan bir şebeke ortaya çıkmış. Olayın peşine düştüm. Ege sahillerinde yurt dışından gelmiş, yatlardan yayın yapan yurt dışı e, bağlantılı şebekelerin Türk çocuklarının görüntülerini alarak bunları istismar ederek yurt dışına yayınladıkları ortaya çıktı. Haftalarca çalıştım. Bir rapor hazırladım. Götürdüm zamanın İçişleri Bakanı'na verdim. Abdülkadir Aksu. Size programdan sonra Sayın Aksu'nun mecliste yaptığı konuşmayı da göndereceğim. Aynen şu ifadeyi kullandı. Dedi ki Türkiye'de çocuk istismarı diye bir mesele varmış. Çocuk pornografisi diye bir mesele varmış. Benim İçişleri Bakanı olarak haberim yok bu meseleden dedi. Turhan Çömez diye bir vekil çıktı, bir dosya hazırladı. Çok vahim gerçeklerle ve çetelerle karşılaştık. Ve ondan sonra o çeteler çökertildi. Tabii ben ardından sürgüne gittim falan. Aradan yirmi yıl geçti. Bakın yirmi yıl geçti. Aynı olay devam ediyor. Ve bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Fakat dünya bununla nasıl mücadele ediyorsa Türkiye'de de aynı şeyin yapılması lazım. Aksi halde biz çocuklarımıza sahip çıkamazsak, yavrularımıza sahip çıkamazsak yarın istikbale güvenle yürüyemeyiz. O korumasız, o zavallı, o çaresiz yavrular birilerinin ellerine teslim edilir ve biz bu dramı yaşamaya devam ederiz. Bu olayın üstüne Tekirdağ'daki olayı çok dikkatlice takip ediyorum. Orada da bir başka skandal daha var. İlgili bakanlık iki tane açıklama yaptı. Önce dedi ki çocuk hayatını kaybetti. Sonra dedi ki entübe edilmiş.
Evet.
Ya sen bu kadar mı ilgileniyorsun bu meseleyle Sayın Bakan?
Evet.
Bu kadar mı alakan var senin bu meseleyle? Ha bakanla ilgili de bakanla ilgili de birkaç laf edeyim size.
Evet ki o
Bakın bakanlığıyla ilgili araştırma önergesi verdik meclise, reddettiler. Defalarca soru önergesi verdik, reddettiler. Devlete teslim edilmiş, devletin Aile ve e, Sosyal Yardım Bakanlığı'na teslim edilmiş yavrulardan kaç tanesi kayıp kaçak? Bir daha söylüyorum, kaç tanesi kaçak? Bunların üstüne gidilmesi lazım. Mersin Çocuk Yuvası, adres de veriyorum. Devlete teslim edilmiş çocuklar on altı yaşında yurttan devşirilerek kaçırılmış, P K K'ya katılmış. Şu anda bir kısmı cezaevinde. Başka bir ülkede olsa o iktidar bir gün ayakta durmaz. Özlem Hanım bir gün ayakta durmaz. Devlete teslim edilmiş çocuklar cezaevinde ve P K K'ya katılmışlar. Daha on altı yaşında. Bak adres de veriyorum size. Mersin Çocuk Yuvası diyorum.
Adana'da bir cezaevinde çocuklar diyorum. O kadar vahim şeylerle karşılaşıyoruz ki biz. Öte yandan Balıkesir, iki tane yavru çocuk yuvasından kaçırıldı. İki tane kız çocuğu istismarcı aldı bir eve götürdü. Kış günüydü geçen sene. Orada yangın çıktı çünkü uyuşturucu kullandılar. İstismarcı öldü, çocuklar ağır yaralandı. Günlerce, haftalarca entübe vaziyette kaldılar. Ben şimdi soruyorum Sayın Bakan, sen diyorsun ki çocuklara milli eğitim vereceğiz. Götürüp Türkiye'nin en pahalı okullarına, Fransız okullarına veriyorsun. Efendim kendi geldiğin ülkede Belçika'da Hristiyan demokratlarla siyaset yapıyorsun ve burada üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmiyorsun. Tabiatıyla bu çocuk meselesi çok önemlidir. Türkiye'nin karnesi zayıftır. İktidarın karnesi yerlerdedir. Yaşadığım, bildiğim şeyleri konuşuyorum. Daha önceden çocuk yuvalarındaki rezalete müdahale ettim diye başıma gelmedik kalmadı. Bir kısmını sizler de biliyorsunuz ama herkesin, istisnasız herkesin burada sorumluluğu var. Herkesin hassas davranması lazım. Şimdi isterseniz Afgan konusuna geçebilirim.
Şimdi açık bir şey söyleyeceğim ee, Sayın Çömez. Bu anlattığınız e, çocuk e, pornosu ticareti ve video kayıtları meselesini normal koşullarda bir gazeteci şüpheciliğiyle karşılardım. Yani sizin, benim sizi iyi tanıyor olmam, sizin bir milletvekili, bir siyasetçi olmanız fark etmez. Ben gazeteciyim ve her konuya bir mesafeyle yaklaşırım. E, fakat ben bunu yaşadım. Bu anlattığınız olayı bizzat yaşadım. Şimdi ekranda anlatmak istemiyorum ama e, gözlerimle gördüm. Bu kayıtları yapan kişilerle bir aradaydım. Dehşet bir şey bu anlattığınız e, ve maalesef bu, bu yaşandı Türkiye'de. E, ben de buna e, hiç istemediğim bir şekilde tanık oldum. Benim bulunduğum bir yerde çünkü e, bunu yapıyorlardı. Neyse ki ihbar ettik ve e, neyse süreç ilerledi ve te- çeşitli tutuklamalar yaşandı falan. Yani hakikaten bu yaşandı ve bu korkunç bir şey. Şimdi gelelim Konya'ya. Konya'da Çiğdem E isimli bir kadın. Bu kadın kimdi? Bu dört Afgan sığınmacıyla veya kaçakla e, ne işi vardı? Yani bir cinsel beraberlik mi vardı, bir e, fuhuş mu vardı, bir ticaret? Bunların hiçbirini bilmiyoruz dosyayla ilgili. Bildiğimiz bu kadının kayıp olduğu e, ve beş aydır ailesi tarafından arandığı ve en nihayetinde bugün e, Çiğdem'in, Çiğdem E'nin e, bir e, iki katlı bir evin, şu ev, o da ekranda görmüşsünüzdür belki gör, görmediyseniz, iki katlı bir gecekondu binasının bahçesinde gömülü olarak bulundu. Siz Afganlarla bizzat konuştunuz. Bu dosyaları, sığınmacı meselesini yakın takip eden bir milletvekilisiniz. Kim bu insanlar? Nasıl geliyorlar? Niye geliyorlar? Ee, nasıl hayatta kalıyorlar? Ne yapıyorlar? Hakikaten bir risk oluşturuyorlar mı? Biraz anlatır mısınız Afgan dosyasını?
Bakın Özlem Hanım, birkaç yıl önce, sanıyorum iki bin yirmi bir Mayıs'ıydı, notlarıma bakarım. Biden kamuoyuna bir açıklamada bulundu. Dedi ki Afganistan'dan çekiliyoruz.
Ve bu Afganistan'dan çekiliyoruz ifadesinin ardından acaba Afganistan'da Amerikalılarla çalışmış genç Afganlar ne olacak sorusu ortaya çıktı. Aradan birkaç yıl, birkaç ay geçti. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda bir toplantı yapıldı. Bu toplantı kayıtları internete de e, verildi, düştü. Oradan biliyorum, o görüşmede konuşulanların detaylarını oradan biliyorum. Uzun uzun konuşuldu ve dendi ki bizimle beraber çalışan genç Afganlı erkekleri biz ne yapacağız? Ve oradan çıkan karar bunun Katar'a gitmesi bir kısmının ama önemli bir kısmının Türkiye'ye gönderilmesiydi. Bu Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na verilmiş bir karardır. Bir daha söylüyorum. Orada alınmış bir karardır. Şimdi tekrar sizi geriye götüreceğim. O dönemde Erdoğan Biden'dan randevu almaya çalışıyor. Fakat Biden kendisine randevu vermiyor. Ne hikmetse bir NATO toplantısında gel dedi Sayın Erdoğan, senle görüşelim. Ve Erdoğan koşa koşa gitti. Yanına aldığı kişi de tercümanı da, bakın altını çizerek söylüyorum, Dışişleri Bakanlığı'ndan bir tercüman yok. Merve Kavakçı'nın Teksas aksanıyla konuşan kızını aldılar. Ne olduğunu bilmediğimiz, kayıtlarının belli olmadığı bir toplantı yapıldı. İşte o tarihten sonra Türkiye'ye yoğun bir Afgan akını başladı. Biraz geriye götüreceğim. Türkiye iki bin dört yılında e, e, sınır mayınlarının kaldırılmasıyla ilgili bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmanın imzalanmasından sonra önce güney mayınları temizlendi. Ondan sonra da doğu mayınlarımız temizlendi ve Türkiye doğu sınırındaki mayınların temizlenmesi için Avrupa Birliği'nden tam yirmi bir milyon dolar para aldı. Avrupa Birliği Türkiye'ye bu parayı verdi, o mayınları kaldır oradan dedi. Ottawa Anlaşması. Ve Türkiye Avrupa'dan aldığı parayla o mayınları kaldırdı. Ve ondan sonra ne olduysa oldu. Ondan sonra akın akın Afganlar gelmeye başladı. Gelenlerin hepsi erkek, bir tane kadın yok içlerinde. Hepsi genç ve istisnasız hepsi Amerikalılarla, İngilizlerle beraber Afganistan'da çalışmış. Birçok kişiyle konuştum. Bakın Marmara Adası, Balıkesir Marmara Adası. Orada Saraylar Beldesi vardır. O Saraylar Beldesi'nin nüfusu üç bindir. Şu anda iki bin kaçak çalışıyor orada. Çoğu Afganlı ve Suriyeli. Ve inanılmaz bir şekilde Cuma günü tatil ilan edilmiş. Türk kadınları, o bölgenin kadınları, genç kadınlar Cuma günü, tatil günü sokağa çıkamıyorlar. Niye biliyor musunuz? Her tarafta Afganlı olduğu için ve bunların hepsi kaçak. Balıkesir'in birçok yerinde bakın köyleri önemli ölçüde tarım tarafı, tarım e, sektöründe Afganlar tarafından işgal edilmiş durumda. Geçtiğimiz günlerde e, Ayvalık'a gittim. Ayvalık'ta birkaç mahallede getto oluşturmuşlar ve oradaki Afganların sayısı altı yüzü altı yüz elliyi geçmiş durumda. Biraz sonra az önce bahsettiğiniz tarzda bir videoyu koyacağım. Orada Afganistan'daki uyuşturucunun ne olduğunu duyacaksınız. Sınırlardan nasıl geldiğini duyacaksınız. Kaçakçılara nasıl para verdiklerini duyacaksınız. Ve burada sahte kimliklerle hastanelere gidip nasıl tedavi olduğunu duyacaksınız. Bu olaylardan bir tanesi bir hükümet yıkar Özlem Hanım. Bakın medeni bir ülkede bunlardan bir tanesi bir hükümet yıkar.
Şimdi gelelim bu konuya. Bakın, bunların neredeyse tamamı kaçak, neredeyse tamamının bir kimliği yok, hiçbirisinin parmak izi yok, kendileriyle ilgili devletin elinde hiçbir bilgi ve belge yok. Bu cinayet eğer bir Türk tarafından işlenmiş olsaydı mutlaka ve mutlaka baz istasyonları ka- ta- takiplerinden, başka takiplerden bulunurdu. Bunlar niye bulunmadı? Telefonlarını Özlem Hanım başkalarının üzerine alıyorlar. Onun için bulunmadı. Madde bir. Yani cep telefonlarını başkalarının üzerine alıyorlar. Para transferlerini başkalarının üzerinden yapıyorlar. Kendi isimleri üzerinden değil. Ev kiralarını başkalarının üzerinden ödüyorlar. Tür- Türkiye'den oluyor işte.
Nasıl mümkün olabiliyor? Bunun bir denetleme yani
Burası Türkiye. Onun için bas bas bağırıyorum. Onun için bas bas bağırıyorum.
Ya ben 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 mesela
Ve aralarında aralarında bunların Telegram grupları var. Bir daha söylüyorum, aralarında oluşturdukları Telegram grupları var. En küçük bir olayda çok çabuk örgütleniyorlar ve o Telegram grupları üzerinden birbirleriyle haberleşiyorlar. Sen bunu baz istasyonlarından takip edemiyorsun. Ellerin elinde parmak izi yok. Kim olduğuna dair bilgi yok. Hastane kaydı yok. Ev kirası kaydı yok. Nasıl takip edeceksin bu kriminalleri? Ve maalesef bakın, bunlar çok önemli bir güvenlik tehdididir Türkiye için. Çok ciddi bir riskle karşı karşıyayız. Bu Afganların gelmeye başladığı tarih iki bin yirmi bir'dir. O tarihten sonra girin Emniyet Müdürlüğü'nün istatistiklerine bakın. Türkiye'deki e, metamfetamin tüketimi ve yakalanmasının rakamlarının çok dramatik bir şekilde arttığını göreceksiniz. Sebep? Çünkü bunlar Türkiye'ye girerken sırtlarında metamfetamin çantalarıyla giriyorlar. Onları verip para alıyorlar. Bir çantaya üç bin dolar para alıyorlar. Bunu da kaçakçılara veriyorlar. Ondan sonra ellerini kollarını sallaya sallaya ne kimlik var, ne bilgi var, ne belge var, ne parmak izi var. İstediklerini yapıyorlar ve Türk polisinin, Türk jandarmasının, emniyet birimlerinin ve istihbaratının bunları yakalaması o kadar o kadar zor ki mümkün değil. Benim daha başka bildiğim olaylar var. Cinayet işlenmiş, gömmüşler başka bir yerde, yerini vermeyeceğim. Jandarmaya bildirdik, takip edemiyorlar. İçişleri Bakanlığı'na bildirdim, takip edemiyorlar. Çünkü elinde bilgi yok. Kişilere dair hiçbir bilgi yok. Bakın Türkiye ne kadar ağır bir güvenlik tehdidiyle karşı karşıya. Ankara sağır bir duvar, dünyadan haberi yok. Ve Tayyip Erdoğan bunları, bunlar benim muhacir kardeşlerim diyerek bağrını açtı. Bunları kabul etti. Ve bunların bir kısmı yine yarınki videoda göreceksiniz. Ben yedi gün yürüdüm, iki gün öğün, iki gün yemek yedim diyor. Kalktım diyor şeyden, Afganistan'dan kalktım, Kabil'den kalktım diyor. Belucistan'a, Pakistan'a, oradan İran'a geldim diyor. Oradan kaçakçılar geçirdi beni diyor. Ha başka bir noktaya daha temas edeyim Özlem Hanım, bunu da çarpıcı bulacaksınız. Gelen herkes kaçakçıya bin ila üç bin dolar arasında para ödüyor. bin ila üç bin dolar. Ve on milyon kaçağın girdiğini hesap edersek ki bana göre daha fazla, on milyar dolardan fazla bir para döndü kaçakçılarda. Bakın on milyar dolardan fazla kaçakçılıkta dönen bir paradan, kara paradan bahsediyorum. Bu paranın sahibi sınırlardaki kaçakçılar. Böyle bir devlet nasıl istikbale yürüyecek? Biz nasıl güvenle yarınlara ilerleyeceğiz? Ankara'nın dünyadan haberi yok. Yalvarıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, bilgi koyuyoruz, belge koyuyoruz. En son video yayınlamaya başladım. Yani benim bunu yayınladıktan sonra bir iktidarın ayakta duramaması lazım ya. Ülke işgal altında. Durum bu.
Dinleyelim. Biraz daha dinleyelim videoyu. Sonra size bir son dakika gelişmesi vereceğim Turhan Bey. Onu yorumlamanızı isteyeceğim.
Böyle elli üstüne çıkıyor. Ondan sonra kışın herkes gidiyor, dağılıyor. Kışın burada iş olmadığı için inşaata gidiyor, zeytinliğe geçiyor. Hani yazın burada iş olduğu için hepsi de çoğunlukla bulaşıkçılık yapıyor burada. Hani yazın en fazla elli kişiye çıkıyor. Ondan fazla olmuyor burada. elli kişi üstüne geçmez hiçbir zaman.
Ama birçok restoranda, kafede yoğun Afganlı çalışıyor diye.
Var var. Birer kişi, ikişer kişi var. O da bulaşıkçı olarak. Yani başka bir işe kolay kolay almazlardı.
Bulaşıkçı. Senin bulunduğun iş yerinde kaç tane var? Kaç Afganlı var?
Şu anda biz burada e, normalde bir kişi vardım. Ben şu anda üç kişi olduk. Arkadaşlar ikisi komilik yapıyor. Adam bulamadılar. Bunları almak zorunda kaldı. Ben burada önce bulaşıkçılık yapıyordum. Şu anda aşçılık yapıyorum efendim.
Peki Afganistan'dan nasıl geldin? Hangi yollardan geldin?
Efendim Afganistan'dan e, herkesin geldiği gibi ben sekiz sene önce geldim. Tabii o zamanlar biraz yollardan gelmek kolaydı. Yine de o kadar kolay olmadı. Ben kırk günde geldim.
kırk günde yürüyerek mi geldin?
Sınırlardan evet yürüyerek geldim efendim.
Peki e, önce e, Afganistan'dan nereye geçtin? Beluç.
Peki bu insanlar, konuştuğunuz bu insanların şu anda resmi kimlikleri var mı? Bu arada bakan yok.
Hayır. Hiçbir şeyleri yok.
Konuşmayı nasıl kabul ettiler? Korkmadılar mı? Siz bunu yayınlayacağınızı söylediniz herhalde. Şimdi ben de koyacağım. Milyon görüntülenme alacak bu video.
Yarınkini de koyun. Ben bölgenin milletvekiliyim. Olaylara hakimim. Yani Balıkesir'de ayak basmadığım yer yok, gitmediğim yer yok. Sürekli insanlarla beraberim. Tabiatıyla benimle konuşmadığı takdirde daha büyük bir problemle karşılaşacağını düşündü herhalde. Ben milletvekiliyim kardeşim. Gelin konuşun bana bunları. Önemlidir dedim ve kabul ettiler.
Peki şimdi dediniz ya Ankara'nın dünyadan haberi yok diye, şunu gördünüz mü? Daha bizim yayın içerisinde Sıla Bebek Tekirdağ'da hayatını kaybetti ve bakanlık sildiği açıklamasını bir daha yayınladı. Yani son iki saat içinde bakanlık, aynı bakanlık önce Sıla Bebek öldü dedi, sonra kaldırdı paylaşımını, hayır entübe edildi dedi. Az önce yine öldüğüyle ilgili, Sıla Bebek'in hayatını kaybettiğiyle ilgili bu açıklamayı yayınladı. Bu son dakika.
Özlem Hanım, bunu konuştuk programınızda.
Son.
Burada ölen vicdandır. Burada ölen insanlıktır. Entübede olan ise bakanlıktır. Dünyadan haberi yok. Senin güvenliğinden sorumlu olduğun küçücük yavru, küçücük yavru entübe mi, hayatta mı, öldü mü haberin yok senin. Böyle bir devlet anlayışı olur mu? Bunlar ancak giderler mezar başında resim verirler, fotoğraf verirler. Üç tane koskoca bakan, Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı gittiler.
O yavrunun, o küçücük kızın mezarının üzerinde, ayaklarının bir metre altında onun cesedi yatıyor. Orada fotoğraf verdiler insanlara, poz verdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu konunun üstüne gideceğiz diye. Utanır insan ya. Biraz vicdanı olan insan utanır Özlem Hanım.
O kelim, o yani o olayla ilgili zaten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ee, e, ya inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Onu birazdan izleyicilerimize bütün ayrıntılarıyla anlatacağım. Ama tıpkı Sıla Bebek meselesinde bakanlığın paylaşımını önce öldü sonra entübe edildi yine kaybettik falan demesi gibi bugün bir başka bakanlık, Ulaştırma Bakanlığı seksen beş milyon insanın seksen beş milyon insanın verilerinin gerçekten de bütün hackerların ve, e, işte efendim kara dark web'in eline geçtiğini doğruladı. Bunu kabul etti. Gördünüz mü bunu? Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu tüm vatandaşların
Tabii tabii. Tabii az önce ben de bir değerlendirme yaptım onunla ilgili, evet.
kimlik bilgilerinin çalındığını doğruladı ve şöyle cevap verdi. Maalesef önlenemedi. Şimdi normal koşullarda ne olması lazım bilmiyorum ki, bu da bakan mesela.
Bir kere Japonya'da olsa bunun harikiri yapıp hayata son vermesi lazım. İntihar etmesi lazım böyle bir bakanın. Medeni ülkelerde bir saat dahi görevde kalamaz böyle bir bakan. Bir saat, bir gün demiyorum, bir saat görevde kalamaz. Ha kaldı diyelim, o toplum onu sokağa çıkartmaz. Canına okur. Ya Özlem Hanım, seksen beş milyonun tek tek bütün verileri çalınmış. Sen çocuğunu koruyamazsın. Kadınını koruyamazsın. Sınırlarını koruyamazsın. Verilerini koruyamazsın. Koruduğun bir tek şey var senin. Yandaşların ve hırsızlar. Bunları korumayı beceriyorsun. Bakın dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesinde, Orta Doğu ülkeleri de dahil, Uzak Doğu ülkeleri, Asya ülkeleri de dahil, kabile gibi yönetilen ülkeler de dahil böyle bir rezalet olamaz. Biliyorsunuz ben on beş sene yurt dışında yaşadım. Bir kere zaten en büyük hatayı Özlem Hanım, kişisel verilerin tamamını bir yerde toplayacak bir düzen kurmaları. Zaten o günden beri büyük bir kaygı içerisindeydim. Yani burası hacklenirse ne olur diye. Dünyanın hiçbir yerinde bu tür veriler tamamen bir depoda, bir hazinede toplanmaz. Mümkün değil, böyle bir şey olmaz. Her birimin ayrı bir e, serverı vardır ve onlar da inanılmaz güvenlik ve koruma altındadır. Ya böyle bir rezillik olur mu? Bakın şimdi herkesin adresleri, tapu bilgileri, efendim diğer kişisel bilgileri, telefon numaraları, evleri, ne varsa bununla ilgili bütün detaylar artık sağa sola saçılmış durumda. Kim bunu nasıl kullanır? Bu aslında Türkiye'de kozmik büro, büroya girerek oradaki verilerin alınmasından sonraki en vahim olaydır. Türkiye'nin kozmik bürosuna girdiler zamanında o çeteler ve şimdi de maalesef Türkiye'nin kalbini, Türkiye'nin genetik kodlarını çaldılar. Ve bunun bakanı da maalesef diyor. Ve maalesef senin gibi bir adam bu ülkede bakan. Maalesef senin partin gibi bir parti bu ülkede iktidarda.